Yozgat'ta Doğru Asansör sahibi Ömer Doğru, 10 yaşından itibaren çırak olarak başladığı asansör, tamir ve bakım işini kendi açtığı işyeri ile Yozgat halkına hizmet veriyor. Yozgat'ta 10 yaşından itibaren asansör tamir ve bakım işine çırak olarak başlayan ve bugün kendi işyerini başarıyla yöneten Doğru Asansör sahibi Ömer Doğru, asansör sektörü ve işindeki deneyimlerini anlattı. Çocuk yaşta başlayan meslek sevgisi bugün Yozgat halkına kaliteli ve güvenilir hizmet olarak geri dönüyor.
Doğru Asansör yetkilisiyim. İsmim Ömer Doğru. Yozgat'ta ikamet etmekteyim. 26 yaşındayım. 10 yaşından beri de bu işi yapmaktayım. Çalışma... Buyur abi.
Bu işe nasıl başladınız?
Bu işe küçüklükten heves ederek başladık abi. Akyol asansörde başladım. Yani çoğu asansörcü Akyol'da başladı. Onların yanına gidip gele gele heves yaptık. Başladık. Daha da devam etmekteyiz abi.
Evet, kaç yıldır kendiniz bu işi yürütüyorsunuz?
Abi 5. senemiz olacak Allah izin verirse.
Evet. Peki bu işte unutamadığınız bir anınız oldu mu?
Unutamadığımız çıraklık dönemlerimizde çok tabii ki de abi.
Çıraklık döneminde belki veya sonra.
Çok şükür bir kötü bir anımız olmadı. Hep iyiliği oldu, güzellik de oldu. Yani şenlikli geçti hep. Çıraklığımız, ustalığımız, kalfalığımız her türlü.
Evet, peki Yozgat'ın ekonomisini nasıl görüyorsunuz? Bir genç esnaf olarak.
Vallahi abi şu an çok sıkıntılı abi. Sırf Yozgat demeyelim de bütün ülke genelinde diyelim, Türkiye genelinde diyelim. Şu an ekonomi durgun. Yani çok şükür bizim işimiz var da diğer esnaflarda öyle olmuyor abi.
Peki Ömer Doğru'nun hedefi neydi? Hayali var mıydı bu işi esnaflığa seçti?
Vallahi abi herhangi bir hayalim yoktu. Öyle söyleyeyim. Normalde ben askerde uzman olarak kalacaktım. Geride şartlar el vermedi. Dayanamadık gurbete. Çıktık geldik. Esnaflığımıza devam ettik. Öyle söyleyeyim abi.
Doğru Asansör olarak hangi tür hizmetler veriyoruz?
Abi tamir, bakım, revizyon, montaj hepsini vermekteyiz abi. Yürüyen merdivene de gireceğiz Allah izin verirse. Şu an bak bir belge alma şeyindeyiz, aşamasındayız.
Şu anda kaç kişiyle istihdam sağlıyorsunuz?
Abi şu anlık benimle beraber 5. Çırakları saymıyoruz zaten. Onlar okuldan geliyor. Onlar da sayarsak 7 kişi abi. Şu an sabit 7 kişi, 5 kişiyiz abi.
Evet. Asansör bakımlarında en çok sizin için önemli olan nedir?
Ya abi şimdi şöyle söyleyeyim. Asansör bakımlarında en çok önemli olan kaliteli parça, kaliteli malzeme kullanmamız. Asansörlerimizin bakımlarını, yağlarını eksik etmememiz abicim. Havalar da soğudu. Yağlar da ister istemez kuruyor raylarda. Ses yapıyor, patenler bitiyor. Asansörler frene geçebilir, sıkıntı yapabilir abi. Durum öyle abi.
Teşekkür
Yani bakmışken her şeyine bakmamız lazım asansörün. Halatıydı, şunuydu, bunuydu.
Evet. Asansör bakımı yapılmadan önce Apartman yöneticilerine veya işte apartman sakinlerine herhangi bir bilgilendirme yapıyor musunuz?
Tabii yapmak zorundayız. Çünkü yaptığımız iş basit bir iş değil. Mecburen yaptığımız işi belirtmemiz lazım. Bazı yerlerde fotoğraflı olarak veya yönetici geliyor, görevli geliyor. Bizle beraber değiştirdiğimiz parçaya bakabiliyorlar, sıkıntı olmuyor. Biz de işimizi öyle yapıyoruz abi.
Asansör bakımları hangi süreyle yapılıyor?
Abi normalde her aylık bakımlarımız var. Bu zorunlu zaten. Bir de 6 aylık bakımlarımız oluyor. Bir de yıllık bakımlarımız oluyor abi.
Peki asansör güvenliği için neler yapılır?
Abi asansör güvenliği için şimdi sistemlerimiz gelişti. Eski asansörler gibi değil. Şimdi A3 sistemimiz var, bobin sistemi var, mekanik sistemimiz var. Yani regülatör sistemimiz var abi. Bunlar belirli bir hızları geçtiği zaman yani direkt otomatik olarak kendilerini korumaya alıyorlar abi.
Peki apartman yönetimiyle bazen hiç tartışma konusu veya bir şeyler oluyor mu?
Öyle söyleyeyim.
Çünkü bilindiği gibi geçtiğimiz aylarda bir asansörden dolayı bir kişi vefat etmişti.
Oluyor abi. Evet. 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 Allah rahmet eylesin abi.
Asansörü siz kapatınca açma durumu oluyor mu? Bunlara neler dersiniz?
Ya şimdi biz asansörü yalana gerek yok. Önceden kırmızı etiketli asansörü kimse kapatmıyordu abi. Normalde yasaktı kullanımı. Kimse kapatmıyordu. Yani biz sorumluluk bizde olmuyor kırmızı etiketteyken. Bina tamamen bina sakinlerinde, yönetici de olur abi. Dolayısıyla orada da bir kaza oldu. Asansörü kapatmış asansörcü. Çünkü eksiği biraz çoktu. Kapatmış. Geride gitmiş binadan biri açınca sadece şalterde mesela biz kapattığımız zaman devreleri de çıkarıyoruz ki yönetici veya görevli gelip şey yaptığı zaman asansör hata versin, çalışmasın diye. Orada da böyle bir önlem alınmadığı için asansör çalışıyor. Çalışınca da istemsizce bir çok kötü bir kaza oluyor abi.
Peki bugüne kadar sizin kapattığınız asansörü açan oldu mu?
Yok, çok şükür olmadı.
Veya bu konuda şey yaptınız.
Yok.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Sağ olun abiciğim.